Hadi. Aldı. Ah, bıraktı. Evet dostlar, yeni bir levrek avı videosundan herkese merhaba. Sabah suyundayız arkadaşlar. Şu an saat tam 10. Su düşüm vakti başladı. Liman içerisindeyiz. Hemen limanın kapısı sağ tarafında arkadaşlar. Oradan giriş çıkış yapacak. Su düşüm, yükseliş nedir diye soranlar için arkadaşlar şöyle bir Fishing Points uygulaması var. Buradan bakabilirler. Şu an saat 10 arkadaşlar ve su şu an düşmeye başlamış. Yani levreğin geçit yapacağını söylüyor. Limana giriş çıkış yapacağını söylüyor. Biz de yerimizi kaptık. Hemen geldik. Ekipmanımızdan bahsedelim hızlıca. 2.40 Pandora X-Trend 10-30 atarlı bir spin kamışımız var arkadaşlar. Shimano Katana 3000'likten bir spin makinemiz var. Shimano Kairiki 0.13'lük ve Shimano Aspire'den 0.30'luk bir leader'ımız var arkadaşlar. Leader'ın boyunu 1-1.5 metre yaptım. Bir de şöyle Japanese 7 santim 03D modeli ne yüzdüreceğim. Geçen sefer Doğu'yu yüzdürmüştüm. Başarı sağlamıştı. Bu sefer bunu deneyeceğim arkadaşlar. Umarım bir şeyler kandırıp hep beraber keyifli bir av videosu izleriz. Videoya başlamadan önce dostlar kanalıma abone olup like atıp ve yorum atarsanız çok sevinirim. Destek olan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Cansınız, var olun. <clears throat> Evet dostlar, yavaş yavaş sarıyoruz ve WTD aksiyonu veriyoruz arkadaşlar. Şöyle kamışımızın ucunu paralel yaptık. Bir de şu an teknenin üzerindeyim ama oturuyorum dostlar. Ayakta durmuyorum. Levrek çok ürkek ve su şu an bulanık değil. Ondan kaynaklı beni uzaktan göreceği için, huylanacağı için oturma ihtiyacı duyuyorum arkadaşlar. Çok nazlı bir balık. Çok korkak, ürkek bir balık. Ama kendi av camiasında usta bir avcıdır dostlar. O yüzden pusacağız ve sessiz olacağız arkadaşlar. Şu an rüzgar var. İstediğim gibi bir rüzgar değil. Arkamdan esiyor ama ipimi fazla savuruyor. Ondan kaynaklı biraz sahtemi nasıl yüzdüreceğim bilmiyorum. Bu şekilde güzel görünüyor. Bir de balık basarsak, kanıtlarsak bunu 10 numara olur. Evet.
Hadi. Ah, alamadı. Evet, aldım arkadaşlar. Çok güzel aldık arkadaşlar. Hadi ipe takılmadan gel evladım. Oh. Çok iyi. Takılma dostum. Takılma ipe. İspendek. Ama güzel. Çok güzelsin be. Harikasın. Dur, dur. Aferin sana. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Evet dostlar. Çok güzel bir ispendek aldık. Bunu şimdi ait olduğu suya geri iade edeceğiz. Limit altı. Evet. Hadi bakalım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Bu çok daha ufak. Çok daha küçük. Ama muhteşem aksiyon. Canavar, canavar. Siz büyüyüp avcı mı olacaksınız bakalım? Sıpalar. Dur. Dur bakalım. İncitmeden çıkaralım. Of, nasıl ambarlamışsın arkadaşım? Nasıl ambarlamışsın sen ya?
Evet. Hadi çık oğlum. Aferin sana. Aferin. Dostlar bunu Kıbrıs'tan ve Almanya'dan takipçilerim için salacağım. Buradan onlara selam ederim. Hadi bakalım ufaklık. Evet dostlar, avımı sonlandırmadan önce sizlere birkaç şey anlatmak istiyorum. Su üstü sahteleriyle avlanmak istiyorsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sahteler gerçekten başarılı. Bir önceki videomda izlediğiniz sahtemiz buydu. Duo Realist Pencil 0.85 arkadaşlar. Güzel bir trofe de almıştık. Bugün avlandığım sahte ise arkadaşlar şöyle Japones yine 03T modeli 7 santimi. Aynı modellerin arkadaşlar şöyle Seahorse'u var arkadaşlar. Bu da gayet güzel, başarılı. O bir önceki videomda bu sahteli de balık alındı. Eğer ki LRF standartlarında bir sahte isterseniz arkadaşlar, Seahorse'un daha hafif gramajı ve daha kısa boylusu mevcut. LRF kamış ve setleriyle bu sahteyi de çok rahat bir şekilde yüzdürebilirsiniz. Japones'in arkadaşlar gün doğumu ve gün batımında balık alacağını düşündüğüm bir modeli. Gerçekten çok cezbedici bir şeyi var, pul yapısı var arkadaşlar. Şöyle yine Seviçkil'in gün doğumu ve gün batımında alınabilecek bir sahtesi arkadaşlar. Bunlar normal hava standartlarındaydı arkadaşlar. Bir de şöyle patlak havalarda Fujin Venom'un arkadaşlar sahtesini deneyebilirsiniz. Aynı renkte. Gün doğumunda ve gün batımında beyaz sahteyi de deneyebilirsiniz dostlar. Ben hafif orta sertlikte bir kamışla avlandım arkadaşlar. Pandora X-Trend 10-30 2.40 boyundaydı. 3000'lik bir makine kullandım. Bu makineyle bu setle arkadaşlar bu sahteleri çok rahat yüzdürebilirsiniz. Çok rahat WTD alıp ve balığı cezbedebilirsiniz. Bunları size söylemek istedim arkadaşlar. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup like atıp ve yorum atarsanız çok sevinirim. Destek olan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Herkese bol trofeli avlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.